Şimdi 34 siyasi partinin katılma yeterli olan bir mahalli idare seçime giderken tabii çok partili ve çok adaylı seçim olan yerler var. Ondan dolayı oy pusulalarının bazı yerlerde çok çok büyük olduğunda şahit oluyoruz. Bunlardan en büyük uzun olanı 22 siyasi partinin ve 27 bağımsız adayın yarışacağı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın seçimi. Burada Bileşik oy pusulasına bağımsız adaylar yerleştirilirken siyasi partiler bitiminden sonra şuraya devam ederdi altlı üstlü. Ama burada 27 tane bağımsız aday olduğu için bunlar yan tarafında eğer yerleştirme imkanı olsa oy pusulasının uzunluğu 97 santim değil 1,5 metreye aşacağı için alta böyle getirildi. Altta bunlar düzenlendi. 2019 seçimlerinde de bağımsız aday sayısı ve katılan siyasi parti sayısı fazlaydı. Orada da böyle altta yer aldı. Ama orada mevcut siyasi partinin altında yer almıştı. Şöyle bir ayrım olmamıştı. Ondan dolayı siyasi partinin oylarının alttaki bağımsız adaya verildiği de gözlemlenmişti. Adam alta basmış, ya ben partime basacaktım bir de üste basmış. Geçersiz oylarda en fazla olduğu seçim 2019 seçim. Bunun için biz bu seçimde oy pusulasının yeniden İstanbul için özellikle dizayn edilmesi için bütün siyasi partiler kurulda temsilcisi olan müracaat ettik. Kurulda böyle kalın çizgilerle, bağımsız adayların üstünde bağımsız adaylar yazan şekilde çok daha böyle ayrıştırıcı, belirgin özelliğin bir pusula düzenlendi. En uzun pusula burası. Tabii bağımsız adaylığın altta yer aldığı da tek pusula bu. Diğer bütün seçim yerlerinde siyasi partilerin devamında en küçük pusulada tek siyasi partinin seçimlere katıldığı Şırnak, Uludere, Hilal beldesinde 4,5 santimlik bir oy pusulası var. Bu oy pusulasının yanında ilçe belediye ve ilçe belediye meclis üyesi oy pusula da seçmene verilecek. Muhtarlık içinde 4 ayrı pusulaya oyunu kullanıp zarfa koyup sandığa atacak. Büyük şehirlerde böyle. Diğer 51 küçük şehirde de İlçe veya il veya belde belediye başkanlığı, belediye meclis üyeliği, il genel meclis üyeliği ve muhtar pusulasını katacak. Sadece o 51 küçük şehrin köylerinde sadece il genel meclisi ve muhtarlık oy pusulasını zarfa koyup oyunu kullanmış olacak. İlçe, belediye ve meclis üyelerinin oy pusulası bu kadar büyük değil. Onlar küçüktür yani. Bunun yarısı kadar ancak olur. Çok rahat bir şekilde verilen zarflara sığar bunlar. Simüle de edilmiştir. Bu problem yok.